Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhabalar. Şimdi benim altmış bir level böyle bir zihinselim var. Bayağıdır uğraşıyorum güçlü bedeni P açmak için. Şu an G onda. Bakalım bugün e, en son dün okudum ruh taşını. Bugün tekrar okuyabiliriz fakat e, önce sıralamamızı düzeltmemiz lazım. Şimdi sıralamanız eksideyken ruh taşı okursanız iki katı daha çok sıralama gider. Mesela beş K sıralama istiyorsa P'ye, sen agresifken okuduğunda sen eğer ki P'ye geçerse on K sıralama gidiyor. O yüzden bu sıralamayı düzeltip o şekilde okursanız daha iyi olur. Zaten sıralama eksideyken artıya çok rahat geçiyor. Şimdi bizim Bilge Kral eldiveni, Bilge Kral sembolü bulmamız lazım. Onu bulalım. Hadi bakalım. Çarları ara tara bir tane sembol buldum. O sembolü alalım. Bir de e, Bilge Kral'ın eldiveni lazım. Onu da almamız lazım. Şöyle bir de bulduğum sembol de kırk dört dakika. Hele şu o ara pazar çarında bir de S Y K buldum artı beş. Bunu da basalım. Artı altı geçerse kulede deneriz. Yandı. Gençler eski pazar çarlarını gezerken bakın ne buldum. Bunu sadece Old Metin ikiciler anlar. A K B. Cadılar Bayramı kava. H P S P veriyor pot gibi. Tüh. Arkadaşlar yan çarlarda Bilge Kral eldiveni ararken S Y K buldum. Bunları bari basalım. on tane S Y K'dan bakalım. Kaç tanesi geçecek? Bir tane geçti. Tamam, beşe beş olsun. Tamam, beşe beş. beş tane yandı, beş tane geçti. Bakalım bunları kulede artık artı yediye deneriz. Şimdi arkadaşlar Bilge Kral eldiveni de ayarladık. Sembolü de. Ben hesaplara ilk girdiğimde günlük yaptığım şeyler bunlar. Ne? Günlük görevlerden önce bak diye. Ejderha taşını geliştirir. Gidim, giderim günlük görevi yaparım. Kor Draconis normal alırım. Bunun içinden işte altmışa kadar çıkabiliyor. İlk yaptığım odur. Ondan sonra ikinci E T P görevimizi almak. E T P görevimizi almak için de e, şu simyacı, simyacıya gitmemiz lazım. Simyacı gidip E T P görevimizi alırız. Onun yanı sıra bir de bana bir kuşak lazım. E ben şimdi kuşağımı emekle alıyorum. Oyunda kaldığımız süre boyunca üç saat içinde yüz başından alırız. Sonra bir de özel iksir görevi var. Ben bu özel iksir görevini de yaparım. Çünkü bazen savaş bölgesine gideriz. Savaş bölgesine gittiğimizde orada hem maden, zümrüt madeni kazabilirsiniz. Hem de aynı zamanda puan kasıp sandık alabilirsiniz. Orada dönüşüm küresi falan alıp satabilirsiniz. Şimdi A kan ritüeli etkinliği mi gelmiş? Aynen. Neyse bunu da alalım o zaman. Ee, ödüller neymiş? Oo, ejder kerpeteni arttı. Tabii en iyisi bu. Simyayı kolaylıkla çıkarmak için. Onun dışında şu üçüncü el bize lazım. on beş dakika diyor da on beş dakika değildir herhalde. Ee, başka ne? Kuleye ışınlanalım. Ee, E T P görevimizi aldık. Kuleye ışınlanalım ve sıralamamızı düzeltmeye başlayalım. Hadi bakalım.
Lan o kadar konuşmuşum, kaydetmemiş ya. Neyse arkadaşlar, E T P görevini aldım. Yüzbaşından e, ince kumaşımızı aldık. Tekrar görevi başlattık. Aynı zamanda kan ritüeli etkinliği gelmiş. Şöyle göstereyim. Kan ritüeli etkinliğinden de on tane şeytan hatırası istedi. Bu C H'de. E, ışınlanınca değişiyor mu bilmiyorum ama sanki C H değiştirince değişiyordu. Bir kuleye gidelim. Hem sıralamamızı düzeltelim. Hem de e, kan ritüeli etkinliği için şeytan hatırası görevini bitirelim. Ha bu arada bak, ışınlandığımız için beş K para da alabiliriz. Şöyle günlük görevlerden. O da bir görevimizmiş. Bakın beş bin yak kazandık. Şimdi bakalım, ben biraz kasılayım. Kuleye geldik. Şimdi kuledeyken şeyi gösterelim. Ee, sıralama puanı nasıl kasılır? Slot kesince arkadaşlar böyle, böyle sıralama puanınız bakın düşüyor. bir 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 her slotta düşüyor. Seviyenize en yakın slotları keserseniz daha iyi olur. Fark etmez. Şu ikinci seviye var ya. O fark etmez. O item düşmesi için seviyedir. Şimdi bakın. Az önce sıralamamız bir bir düşüyordu her bir slottan. Şu an iki itemi de takıyoruz. Bunlar biraz daha hızlı düşmesini sağlıyor sıralamanız eksideyken. Şimdi bakalım. Bir slottan artık iki kademe puan düşüyor. Yani daha hızlı bir şekilde, iki katı bir şekilde sıralama puanı kasabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın. Daha hızlı bir şekilde sıralamamız düşüyor. Şimdi ben biraz takılayım. Metin de kesmişler sabah sabah kim kule yapıyorsa. Hadi bakalım. Tamam, onuncu şeytan hatırasını da düşürdük. Bir gidelim köye bakalım. Şeytan hatırasını verince ne olacak? Şehre geldik bakalım. Bu arada kendimi slotları öldürüp şehir attım. Direkt köye geliyor. Ee, cennet gözü küpem düştü. Arkadaşlar hesabımda belki item tanıtımında gördünüz. kırk dokuz kritik var şamansız. Yani iki vuruşundan biri kritik. O yüzden yani idare ediyor burada. Yoksa elimdeki yirmi beş ortalama fazla bir etkisi yok. Ama diğer itemlerimde de full yirmi ölümsüz olduğu için seksen ölümsüz var. O da kulede işimi yapıyor. Mesela hasarımın artması için <clears throat> karanlığın gücü olsa, karanlık tılsımı ya da herhangi bir tane mixi simya taksam hasarım bir K daha artabilir. Yani yedi yüz bir K arası. O da bayağı iyi olur. İleriki dönemde şey takabiliriz aslında, kusursuz on x. Kusursuz on x'ler, e, efsunsuzlar böyle ucuz. Ucuz dediğim de otuz on falan. Onlardan bir tane alabiliriz aslında. Çünkü o şekilde keyifli oluyor. Sen bu slotlara ne kadar tek atarsan böyle kasap gibi doğrarsan kule o kadar keyifli. Bir sürü hesap e, oynadım yani yüksek level. Kule yaparken ki keyfi hiçbiri vermedi. Bakalım sıralamamız kaç olmuş? bin üç yüz bir şey.
yedi dakikada metin katına gelmişiz. Şimdi belki ilk defa izleyenler vardır. Kuleyi bilmeyenler vardır. Şeytan Kulesi iki bin dokuz yılında Metin ikiye geldi. Metin ikiye geldiği zaman bayağı güzel olmuştu yani. Kulenin altında savaşlar. Ondan sonra e, gece kuleleri, gece muhabbetleri. Herkes şurada toplanırdı böyle. E, geceleyin muhabbet sohbet edilirdi. Millet derdini anlatırdı, dert dinlenirdi. Ondan sonra itemler basılırdı, aşağı inilirdi. Kuleler güzeldi. İtem basıp ve o şekilde pazarda satardık. O öyle para yapardık. Artı dokuz yarı insanlar mı basılmadı? Artı dokuz çelikler mi basılmadı kulede? O zamanlar öyleydi. Hadi bakalım. Metinleri kesmeye devam. Kilit taşı düşüreceğiz. Kilit taşıyla şu mühürleri açıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle bir göstereyim. Ee, bilgisayar fazla donmazsa çar nasıl dayanıyor diye. Şöyle manuyla böyle dayanıyor. İyi dayanıyormuş. Yani normalde yüz elli savunmalı bineye de pek gerek yok. Böyle kilit açma taşları düşüyor. Bunları alıyoruz. Tabi biliyorsunuz da herkes. Şöyle mühürleri açıyoruz tek tek. dört tane kaldı. dört tane sonra da üst kata çıkıyoruz. Orada şeytan kral mı ne, onu kesip demircide artı basma ödülü kazanıyoruz. Bu arada sıralamamız da düzeldi gördüğünüz gibi. Düzeldikten sonra bunları takmanın bir mantığı yok. Bunları çıkartabilirsiniz. Artık e, ruh taşının süresinin gelmesini bekleyeceğiz. Şu an daha gelmemiş. İnşallah P açar.
Easy easy. Tamam tamam.